Selamlar arkadaşlar, selamlar kardeşlerim. Ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte eFootball pes iki bin yirmi bir Season Update'de, yani pes yirmi birde Galatasaray ile Ana Lig'de sürdürmüş olduğumuz, e, kariyerimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen yükle diyorum ve Ziraat Türkiye Kupası'ndaki maçımız ile durdurak bilmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yine her zamanki gibi suyumuz var. Menajer ofisi mesajlar, bakalım neler varmış. Oo. Yetenek avcılarından sonuç varmış ve biz onu göremiyormuşuz. Acep neden? Acep buraya gelmeyişimizden mi? Evet, o yüzdenmiş. Geliyoruz ve görüyoruz. Sol açıkta yirmi yedi yaşında bir topçu keşfetmiş ki hızlanması seksen altı. Ama abi paramız yok ki ya. Sen bize topçu şu an hiç ama hiç önerme. Önce elimizdekileri bir elden çıkaralım. Takım yönetimi diyelim. Oyun planı. Ee, bizim kadro bu şekilde kuruluydu zaten herhalde. Şöyle bir bakıyorum. Ee, ne yapılabilir buraya? Bir Oğulcan hamlesi. Emre Kılınç falan, onlar niye çok altlarda ya? Onları da şuralara alalım. Misalen gelsin şöyle bir Arda gelsin. Emre gelsin. Etebo nedir abi ya? Bizi bitirdim be. Dur. Tamam. Bir hamleler yaparız işte durumlara göre de. Zamanı ileri al diyelim. Sonraki maça git diyelim ve Gaziantep'le bir maçımız var. Şak. Başlama vuruşu diyelim. Bakalım bu maç bize neler getirecek? Bu maç bizden neler götürecek? Şimdi bir dünya markası Fuska. Suyumuzu içelim bir dakika dur. Şimdi oğlum bunu da nereye koyacağız? Heh. Ağzını da kapayalım. Bismillahirrahmanirrahim dur.
Hello, good afternoon to uh, one and all. Like you, we are very much ready to go.
Su içmeden kendine gelemiyorum ya. Her insan gibi.
To a game that has been the topic of universal conversation in this part of the world for much of the last few days.
Mustafa Muhammed. Taylan başla. Şu maçı bir alalım ya. Öf. Kerem ver pasını. Adamsın. O pas neydi öyle?
Forecasters have warned us of rain.
Ersoy Bey. Emrah oy kötü.
There's no certainty about that, but uh, when it does come, it shouldn't affect the race.
Ahan tuttu lan. O pası dahi tuttu ya. Şimdi biz vurmaz mıyız? İyi izleyin. Kerem bıraktı. Jetson önünde kalamadı tam ya. Kaldı da müdahale oldular sonra topa müdahale ettiler.
This must be sort of favoring supporters all over the world.
Bu arada oyunun sesi çok geliyor. Kıssam mı diye düşünmüyor değilim.
It does have a very special feel to it.
Oyunun sesini. Şimdi nasıl yapacağız? Gerçi bizim mikrofon sesi yüksek olduğundan benim sesim yine size net gelir gibime geliyor.
The rain will run away here. Galatasaray.
İnşallah öyle olur da video çöpe gitmez.
That sets up the thrilling second leg here, where only a win will do.
Yani öyle diyelim. Dediğimiz gibi olsun. Andre Sosa, Olkowski, Luyindama, yam yam Luyindama iş başında.
The premature knockout.
Ver pasını, bravo. Marka indir.
Baba.
Taylan be abi.
Barış Alper Yılmaz Galatasaray'a doğru diyenler var. İddialar dönüyor.
Look, there's nothing there to the game.
Jetson diyenler var. Onyekuru. Abi onu bunu geç. Barış Alper'i Alper'e geç. iki bir yenmişti la. Oğlum doğru. Oy. Bunlar bize ilk maç iki bir yenmişti.
Forward it goes.
Bizim acilen bir gol bulmamız lazım turu atlayabilmek adına.
Pushed off the ball there.
bir sıfır yensek zaten eliyoruz bunları deplasman golü avantajından.
Hoists it forward.
Onu bıraksak kendi kalelerine atacaklar o derece.
It's got a corner.
Emre Akbaba senden iyi bir orta bekliyorum. Taylan çık kafaya. Kim o? Serhat ver pasını. Bravo.
Here's Feghouli.
Şimdi. Bravo.
Tries a shot!
Oy işte bu abi.
Oh, Galatasaray!
Mustafa Muhammed Efekt. Gerrard, tebrik ediyorum Mustafa Muhammed'i.
Edged ahead after all. His position was perfect. The invitation was there for him, and his response absolutely perfect.
Mustafa Muhammed bildiğimiz gibi. Galatasaray bildiğimiz gibi. Her şey ve herkes bildiğimiz gibi.
Well, I think the keeper has every reason to rip into that defence for allowing him to get into such a good position.
Güzel. Bildiğimiz gibi kalsınlar zaten. Şimdi Taylan aldı. Bu arada Aytaç ne oynadı be şeyde ya.
Galatasaray the
Öf ne derler hazırlık maçında. Dinamo Bükreş'e karşı.
Puts it into the box.
O free kick golü. Abi free kick golü zaten öyle bir goldü ki.
It played forward.
Hani daha free kick'i kullanmadan ben Aytaç ilk maçında yapıştırır dedim.
Not sure what that one.
Yapıştırdı da. Bakalım Aytaç çok beğendim ya.
Battles to get it back.
Formayı bırakmaz gibime geliyor. İkinci Taylan çıkmasın. Taylan'dan da ümit yoktu başta. Hani bu ne ya?
Hard fighting between the sides.
Bu nasıl transfer gibisinden bakıyordu millet. Adam milli takıma kadar yükseldi.
Oh, well intended, really alert to the danger.
Gerçi filozof Şenol sağ olsun yükseldiğiyle kaldı. Neyse oğlum biz bu konulara girmeyelim.
Marcao Teixeira.
Vallahi biz oyunumuza bakalım. Taylan. Jetson ver pasını, adamsın. Oğlum ben Jetson'u ana ligde değil de oyun dışında hani hazırlık maçı yaparken şeyde denedim.
That's where he wants it.
Sağ açık, pardon sağ kanatta dehşet oynuyor.
Oh,
Jetson'u orada da değerlendirebiliriz. Ana ligin diğer serilerinde, hatta bu seride dahi dediğim anda golü yedik.
It's forward. Oh! Oh, it's there! And that puts them back in front on aggregate.
Şimdi tek oynayın.
Yeah, looking back on that, that's how you play on the counter.
Emre vereceğim pası ama.
Quick, decisive, ruthless in the finish.
A, oğlum alın şunu ya.
I thought it was a stunning, stunning goal.
Oy oy. Oğlum oyunu şey yaptık, oyunun gerçekçiliği arttı.
Yeah, that goes with a free kick.
Profesyonelden en iyi oyuncu moduna çektik.
It's a ticking off and needs to be careful.
Bu arada yasaklar da kalkıyor ya. Abi yemin billah çok güzel. Çok güzel dedim, inşallah sağlıksal açıdan da iyisi olur. Şu virüs belasından ülke tez vakitte kurtulabilir diye ümit ediyorum.
Strength too strong for his opponent. And the shot!
Ümitten çok temenni ediyorum.
For a moment, time stood still.
Allah herkese, her canlıya, her şeye, hani ne bileyim oğlum böyle edebiyat yapmak istemiyorum ama iyilik, güzellik versin, şifa versin, ne diyeyim.
So we have a challenge. Free kick given.
Vallahi iyi şeylere ihtiyacımız var. Dediğim gibi edebiyat yapmak istemiyorum ama İnsanız, insanlı, a, ebe, insanız ya. İnsan insan ona böyle bir şey yapar mı? Burada edebiyat yapıyoruz, bize gol atıyorlar ya.
Expertly, nicely done.
Yemin billah böyle bir şey. Şimdi bir dakika, bizim kaç gol at...
That has changed the dynamic somewhat.
Oo abi.
No doubt he has the momentum here now.
Bizim var ele, elendik.
The only doubt is how many is coming.
Şu an oho elediler. Burnu kaşındı abi, bu nedir ya? Ay ay ay. Osama Raşid. Muhammed Demir döndürme, Luyindama adamsın. Şimdi Feghouli tek. Feghouli ne yaptın be?
That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Tette çık kafaya marka. Mar indir. Bu arada arkadaşlar G T A beş Roleplay yani gerçek hayat online isteyenleriniz oluyor, gelecek. G T A beş Story Mode yani hikaye modu ikinci bölüm isteyenleriniz oluyor. O da gelecek ve ben birçok oyuncu değişikliği yapmak istiyorum.
Oh, what a half. Exciting and totally absorbing.
Çünkü üç gol atmamız gerekiyor gol yemeden tur atlayabilmek için.
We're actually heading for a potential classic if this carries on.
Olayın durumu böyle olduğundan o Aytaç'ı yok lan, Babel yerine Emre oynasın.
So we're already
Emre orada kaç oynuyor?
Seems like the perfect situation for
yetmiş bir. Feghouli ile Emre yer değiştirsin.
forty-five minutes to pack in
Emre Akbaba'nın yerine Aytaç Reis girsin.
this match turned around.
Şöyle bir şeyler deneyelim işte. Oynasın oynamayanlar. Halil'i çok merak ediyorum. Nasıl performans sergileyecek forvette.
Two and he's given the answers.
Oba. Ya abi ya biz nasıl bu duruma geldik? bir sıfırdan iki bir oldu ya. Ne güzel başlamıştık halbuki maçı ama.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Dediğim gibi roleplay olsun işte. Zula'da güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz. Yayın mayın hani birçok şey düşünüyorum. Kafamda bazı fikirler var. Olgunlaşabilmiş fikirler değil. Şu an kafam biraz hani şu an yoğunum bu aralar ama bir şeyler yapacağız inşallah zamanla. Bu arada hani dilenmek istemiyorum ama etkileşimsel olarak eğer videolara ilgin alakanızı izleme süresi olarak gösterirseniz daha çabuk gelişebiliriz arkadaşlar. Bunun da dipnotunu bilgisini geçmeden edemi, e, bilgisini geçmeden edemeyeceğim.
Very well to Marcao Teixeira.
Ver pasını. Bravo. Şimdi.
Is he might not need it.
Ya abi. Ya şaka gibi birbirleriyle çarpıştılar ya. Böyle bir şey olamaz. Vur. Çık kafaya.
Locate someone up front.
Alırsın. Kim o? Halil.
Put paid to a promising move.
Ver pasını. Jet, ay Jetson'a geçseydi var ya, o tehlike.
Intercept. Tries to get it forward quickly.
Aldın. Ne yapsam olduramadım bir yanım M F bir ver. Aytaç be. Çok iyi verdi de Halil pasif kalıyor ya. Pasiften öte adam. Ya gerçi ne pasif oğlum, hiçbir oyuncu adam geçemiyor ki bu oyunda Halil geçebilsin. Biz de adama çamur atmaya yer arıyoruz. Adam da adam yani az daha gol atıyor. Gerrard köşede çıldırıyor şu an.
Turu vereceğiz maalesef. Oğlum iyi böyle ya oyunun vallahi gerçekçiliği arttı. Ne öyle gelene geçene Dortmund'a dört çaktığımız videoyu sonradan izlediğimde bu ne abi ya falan dedim. Mesela Dortmund bize dört çaksın, biz gruptan zar zor çıkalım. Tamam çıkamayalım demiyorum ama zar zor çıkalım, bir heyecanı olsun. Aksiyonun yordamı olmaz deyip beş çakıyormuş şey Dortmund. O da olur. Olur olur, yeriz hesabı.
Marcao Teixeira.
Tek oyna. Bu maç artık oyunumuzu geliştirmeye odaklanacağız. Çünkü zaten elendik. Maçı çevirmeyi hani geçe duralım. Gol atacak halimiz yok. Vur lan oynama. Gaza geldim. Oy oy oy. Bunların kalecinin ismi ne lan? Ç. Akbaba. Ç. Akbaba.
Well positioned to make that interception.
İlginç. Ya oğlum. Soso iki bin on sekiz iki bin on dokuz versiyonuna dön. Sen eskiye biz deliye. Luyindama. Boss be boss. Ay, Aytaç. Oho, bunlar iyice çirkin. Bunlar iyice işi çirkefliğe vurmaya başladı ya.
Now that this is his last chance.
Ver.
Well, I think the referee would have told him to rein it in on
Bak bak bak. Bu arada oğlum hala bir webcam alabilmiş değilim. Başımda şu an çatlıyor resmen. Bir parol, aspirin, artık ilaçsal açıdan ağrı kesici ne varsa içmem elzem yani, çok gerekli. Gerçekten başım çok ağrıyor. Nedendir bilmiyorum. Belki de bugün sabahladım, hani ta ikiye üçe kadar telefon başındaydım. O yüzden başım ağrıyor olabilir. Uykumu da tam alamadım. iki üç saat uyku... Harbi ben insan değilim. iki üç saat uykuyla ayakta durmak nedir lan? Luyindama çık. Aldın onu.
Marcao Teixeira goes looking.
Bak ya, her şeye de bir faul. Her şeye faul. O Omar El Abdallah bir vur lan. Vur. Ulan geçer geçmez vuracaktık da işte, bakma sen. Bakma sen, ver. Oğlum o nasıl pas ya vallahi.
Forward it goes.
Güzel. Ver. Duyun.
Looks to chip it forward.
Oğlum.
That's one way of
Bu da kötü pas.
few who could follow that example.
Kötüyüz bugün ya. Mustafa Muhammed dedik. İyi başladık. bir sıfır dedik. De adamlar yine iki bir yaptılar bizi. Ve dört ikilik üstünlükle turu tamamlayacak gibiler total skorda. Kaptın onu. Roderick Miranda çık kafaya. Marka bravo. Uzun.
Hoists it
Bari bir dört üç yapalım totalde ya. Şu maçı da oğlum bunlar beş iki yapar.
counter.
Bravo. Uzun.
Opposite number.
Aytaç sen ne yapıyorsun oğlum?
Forward it goes.
Bari sen yapma.
Marcao Teixeira.
Ayıp sana Gökhan abi, gel. Şimdi.
And it's Feghouli.
Of, biraz daha bekleyeydik. Olkowski mal olurdu orada ama biz mal olduk abi. Elendik, elediler.
Galatasaray bow out.
Öf öf öf.
In both legs and on Balance the inferior side throughout.
Ulan, ulan ben başka bir şey demiyorum, elendik ya.
How would you sum up Look, it's the end of an adventure that will have taught them a great deal about how to handle these games in the future.
Öf.
If losing does make you stronger,
Vallahi billahi Mustafa Muhammed açılışı yaptı ama devamını onlar getirdi ki topla oynama üstünlüğü falan hep bizde. Ama baksanıza adamların oyuncuları paso altı nokta sıfır, altı nokta beş, yedi nokta sıfır iyi performans sergilemişler. Kısacası elendik abi, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Kimle yapıyoruz? F O'yu Servet de kimle bu? Servet de ha. Servet diyebiliriz isim olarak. Yeter. Oğlum oyuncu gösterme, alamıyoruz bak, paramız yok. Gerçi piyasa değerlerine falan da hiç bakmadık ama mesela Valdivia gençse alırız dediğim anda yirmi altı yaşında. Bende Taylan var, Ömer Bayram var, onlar da yirmi altı yaşında. Bana gösteriyorsan yirmi bir yaşında topçu göster. İşte o zaman de ki yetmiş iki gücünde alayım. Alayım, gücüm yetmese de alayım parasal anlamda ama sen bana genç göster aga. Şimdi YouTube Studio'yu kontrol edelim. Bir de bakın iki yüz yirmi beş abone olmuşuz. Abi şu anlık abone artışları dahi benim çok tatmin, hani mutlu ediyor ya gerçekten. Tatmin tehlikeli bir kelime oldu. Ama dediğim gibi ya büyümek istiyoruz be abi ya. YouTube algoritmasal açıdan bizi hep aşağı çekti. Çünkü bir aydır video atmıyoruz.
Galatasaray emerging for this game here still in its relative infancy.
Piç oldu videolar, ha atacağız ha atacağız diye ama işte yeni bilgisayar toplama meşgalesi, kargo bekleme derken böyle durumlar gelişti ki Kerem'i de haddinden fazla abarttık gibime geliyor.
Is quite a spectacle, and what you expect from this of all
Tam real hayatta Onyekuru'yu bile geçer ama hani performans istikrarı açısından, ama oyunda Dortmund'da profesyonelde bir gol attı, bir, bir şeyler üç beş yaptı diye hemen on biri aldık.
terrific stuff so far. The continues. Certainly is a very, very venue.
İnşallah bize haksız çıkartır da iyi performans sergiler.
Greatly! Oh, that was no routine save.
Acep biz profesyoneli aldık, oyun kolaydı diye mi çok iyi performans sergiledi, yoksa hakikaten mi Kerem çok iyi oyunda?
Oh, that's sublime. Absolutely sublime.
Oy, onu görmüş olacağız da Kerem <laughs> bence bize haksız çıkartacak.
Still.
Saracchi bravo.
Work from the defender.
Gol. Ha! Ulan Mustafa Muhammed ve bir kafa vuruşu ve o kafa vuruşunun kaçması.
To get it forward quickly.
Abi yandık, ver. Emre Akbaba, Marka, Saracchi. Şimdi güm.
Starting the game at a pretty decent tempo.
Çok iyi pas. Tekte aç. Bu sefer oy bitir. Kim var orada?
He just wipes it away.
Ulan Antunes.
Now the breakaway.
Yedlin'in hızından ikinci yarı faydalanırız. İkinci yarı oynatırız. Oy Marka adamsın. Şimdi ver pasını. Taylan bravo. Jetson tekte. Fegül bravo. Oy abi. Ya abi geçmedi ya.
Interception, and that will come to nothing.
Öf. Çık kafaya. Oğlum kıran kırana maçlar oluyor en iyi oyuncuda ya.
There really is far away from being a telling final.
Süperstar yapsak çok zor. Profesyonel çok kolay.
The game is full of ifs and buts.
İkisinin ortası ya, budur işte.
If only the, the Pass could have completed its
Ne ne kolay ne zor. Oy oy, o bir gireydi var ya ana.
The keeper.
O bir gireydi.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class
Emre Akbaba, Jetson, Freak. Kaleci Freak.
No, he didn't quite meet it right. Well, that's why we all say indecision is fatal.
Freak dikti de gacı. Omar aldın, oy alamadın lan lan. Sakın sakın sakın. Ne oldu orada? Faul mü? Muhtemelen faul. Ki faul. Yandık anam, yandık. Savut. Savuter. Aha. Bismillah. İşte Bismillah dedik ya, kurtardık tak diye.
He's making good use of his strength there.
Yoksa hapı yutmuştuk. Ker. Oho.
Refuses to be outmuscled.
Al onu, al onu. Jetson musun nesin? Bir adam çıkmış ortaya. Jetson diye.
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that.
Derken bir adam çıktı S T S L'ye.
Tries to locate someone up front.
S T S L dur lan, S T S L'deki bütün orta sahaları alt üst etti. Tek oyna. Şimdi.
Gets on the end of it.
Oba, gol geliyor. İzleyin. Sadece izleyin.
Forward, facing goal.
Lan arkasında ver. Bir daha.
Oh, real danger here.
Oraya değil ama ya.
Got a shot away.
Bırak Emre Akbaba'yı. <laughs> Bu arada diri bir Emre Akbaba geyiği de çok dönüyor bu videolarda. Vur. Lan vur. Feghouli. Sen onu nasıl kaçırdın?
Just
Bu gol girerdi ama gitseydi.
Well, he did get himself into a good position.
Diri bir Feghouli. Diri bir... Bizim takım pası öyle olduğundan biz de diriltmeye çalışıyoruz. Diri bir Emre Akbaba. Diri bir Feghouli yok. Adelesi atmamış Falcao. Oy, Jetson'a nasıl geçti? Alırsın Mustafa. Aldın, alamadın.
Away.
Aldın ama başını aldın.
Forward.
Sakin al.
And the counter is on.
Herkes oy.
Well played, he saw that coming.
Herkes başını alırken ee, başını rakibe aldıran marka yoklaması.
Luyindama.
Da oğlum böyle de hatalı pas atmazsın. Jetson her yerdesin sen. Nesin böyle ya? Nesin? İndir. Ver pasını. Ver pasını. Koy çuvala. Ne la? Şey mesaj mı ne o? Göremiyorum ki oyuna odaktan. Serhatçı ona sor.
Keeper's ball.
Sweetcoin isimli bir uygulamadan, adım uygulamasından bir bildirim inmiş ve
The last act of the first half.
ve yüzde elli sekizlik bir toplu oynama oranımız var. Bu toplu, e, toplu oynama oranı eğer skora yansıtabilirsek çok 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 iyi olur.
So that was the first half.
Diyerekten de bu
Galatasaray really did turn up the tempo at the end of the half, and while they'll be disappointed not to have broken through, obviously, the chances will come provided they can keep producing good spells.
Galatasaray çık kafaya. Tek. Jetson Fernandez, Sofyan Feghouli,
It's been a half with significantly more positives than negatives.
Omar Elab. Ah. Aldın onu. Marka Bravo.
And they head in
Marka Teixeira, Taylan.
Still, nil nil.
Kerem ver. Oğlum oyuncu değişiklikleri gelmeli ikinci yarı ya. Orada hızımızı kesmeyecek.
A very dangerous
Gerekirse son anda hızımızı kesecektik ama orada kesmeyecek.
It's a ticking off and needs to be very careful now. Well, I think the referee to rein it in or, or suffer the consequences.
Ay bir geçeydi var ya. Bir geçeydi.
Good idea,
Bravo Saracchi. Aldın Jet Jetson, sen nasıl bir ayrıntısın? Marco sen ne yapıyorsun? Sen de iki şey dedik diye <laughs> sana da kralsın dedik diye soytarılık yapmaya başladın. Ederinden fazla değer soytarıyı kral eder demişler. Ben demedim. Ben desem altına M Y yazarım.
Ball's come loose and the chase is on.
Mustafa Yıldırım yazarım. Yazdırırım. Da vur.
Good challenge, excellent challenge.
Pena Allah'tan ki penaltı değil. Penaltı olsa yanmıştık. Ver pasını.
Well, no doubt somebody's being given special treatment here.
Bravo. Jetson git. Araya sal diyeceğim. Ay.
Well, closing down the first Peter is a very necessary step
Abi geçmedi. Şilişi. Dinleme. Bravo.
attacks.
La oğlum. Ulan Jetson.
Plays it out to the wing.
Ne toplar kapıyorsun ama ne toplar da kaybediyorsun.
They got it back as soon as they gave it away. Omar Al-Abdellaoui forward down the right.
Omar Lab Lavi, o nasıl bir telaffuz lan? Spikere bak.
Feghouli. Oh, that is lovely footwork.
Feghouli Şilişi'nin ayarlarıyla oynuyor. Suyun ayarlarıyla oynarcasına. Emre Ak dur ya dur.
Speculative strike.
Kim çıksın?
He could go, but off target.
Onyekuru girsin.
Akbaba put absolutely everything he had into that.
Başka birileri daha çıksın. Daha
Maybe better luck next time.
Emre Akbaba'nın zaten şeyi düşmüş. Ne derler? Bir şey bir şey deneyeceğim. Bir şeyler deneyeceğim ama bir dakika. Yedlin sağ kanatta kaç oynuyor Yedlin? Çok iyi. Sağ kanat yetmiş üç oynuyor. Uf, dehşet oldu. Şimdi bir de Aytaç Am yok. Emre Taşdemir'i alalım oraya. Saracchi'nin yerine. Çünkü yorulmuş Saracchi. Böyle bir değişiklik, böyle bir revizyona gidiyorum şu an için.
Be another change here. Two changes to be made right now.
Bakalım. Ya abi bir gol bulabilirsek çok iyi olur bizim adımıza. En azından bir UEFA Avrupa Ligi galibiyetiyle noktalamış oluruz bölümü.
Brush off the ball there. Ah, that's a waste.
Ulan Onyekuru. Onyekuru'nun da hızının yetişemediği şeyler var. Toplar var. Onyekuru da insan en nihayetinde. Uzun. Bravo. İndirir şimdi Muhammed.
Muslera gets upfield.
Feghouli ters. Gördün Yet Yedlin şimdi.
Out to the right.
Oğlum harbi biz Yedlin'i sağ kanatta değerlendirebiliriz ve gol.
He's left, he's goal!
O nasıl şut ya? Keşke içeri çevireydik.
Needed better contact.
Çünkü Yedlin çok hızlı bir topçu.
Yeah, he certainly thought it well enough, but that was never really the
doksan üç hızı var oyunda. Gerçekten bayağı hızlı bir topçu olduğundan mesela bu topu Taylan alsaydı tak diye Yedlin'e sağa yapıştıracaktım. Yedlin de artık içeriye yapıştıracaktı ama Yedlin oyna.
Well into the second half, and still there's nothing between them.
Bravo Jetson. Şimdi tek oyna. Sakin.
And it's Feghouli.
Bir daha. Heyecan yok. Bir daha. Bravo. Mustafa niye aldın onu? Bravo.
Really alert to danger.
Şimdi. Kaldır lan penaltı. Hoca. Hoca.
Is it
Allah seni hoca. Penaltı lan.
That's the throw. Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
Ulan hoca Allah.
And it's it's
Açtığın her yaradan hesap sorar yaradan hoca.
appreciate his efforts because he has put A real honest shift.
Açtığın her bir yaradan hesap sorar yaradan.
Concentration levels are very good. So is the commitment. This game could yet yield a winner.
Bak ya, bak ya abi, penaltımızı vermedi be. Yedin bizi, bitirdin be hoca.
And that's where he wants it.
Bizi harbi bitirdin.
Taşdemir gets it back.
Ahan bo ulan.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Çok iyi. Bravo. Omar, Omar aç ortanı lan. Şimdi
Danger averted for now.
taç. Kornere çıkmasına müsaade buyurmadı beyefendi.
Clearing.
Şu anda iyi orta gol getirir.
Well, both sides have settled for a draw here, although there's still a chance for one last rip.
Ah, dakika doksan bir tane gol bulamadık. Oğlum yap. Oğlum sakın yem. Oy, bitti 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 bitti. Allah'tan ki çok dışarıya açtı ortayı.
Done very well to intervene. You wonder if that's it now.
Aslında fake yapmıştım ama.
There may be one more opportunity for steal.
Oğlum bu Mustafa Muhammed de hiç aralara kaçmıyor ya. O kadar ara topu atıyoruz. Bu sefer bu sefer ya ya abi yemin ediyorum.
Clichy. That will be the final act.
Vallahi böyle noktalansın istemezdim ama bu grupta kaçıncıyız bari onu görelim.
The fans, the coaches satisfied by performance.
Burada birbirlerini tebrik ediyor hakem, Luyindama falan filan fistan, geç bunları.
Cutting edge either end, and it finishes nil nil.
Şimdi bakıyorum da
Well, now, Jim, what are you thinking? Galatasaray
Galatasaray Windows etkinleştiriyorsa da sürekli çıkmakta ki grupta Vitória Guimarães falan yedi puanız, o da güzel, birinciyiz. Daha ne olsun, gruptan çıkarız. <laughs> Profesyonel zorluk seviyesi sağ olsun. Sivasspor maçı var bir sonraki bölüme gelişmelerden. Ev oy ne der bir gün olan. Sivas'ta maç var. Hangi maçı kastediyor bu? Aa, vallahi billahi doğru. Fener maçı varmış ve Fener maçı da Sivas maçından bir sonraki maç olsa gerek. Ki bu konuşmayı şu an başkanla yapıyoruz. Biraz momentum diyor. Aynen hoca. Steven Gerrard. Ve bölüm bu kadardı arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse video... Oğlum daha iki maç varmış Fener maçına ama olsun. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Falan fistan dedik. Uyarılarımızı yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.